Onlar kariyerlerinde hem müziği hem de oyunculuğu aynı anda yürütüyor. İşte müzik dünyasının hem oyuncu hem de popçu ünlüleri.
Hem sahneye çıkıp şarkı söylüyor, hem ekranlara çıkıp oyunculuk yapıyorlar.
Anne ama öyle zırt pırt fotoğraf çekecek aşamada değil ilişkimiz.
Şarkıcılıklarıyla da, oyunculuklarıyla da başarılılar.
Ben böyle bir kitabım. Çevir çevir oku. Açık. Gidiyorum burnumu yaptırıyorum. Hop selfie koyuyorum üçüncü ameliyat diye.
Pop müzikte zirve yapıp oyunculukta da başarılı işlere imza atan ünlüler geliyor. Murat Boz'la başlıyoruz. Yakışıklı popçu müzikte zirve yaptıktan sonra oyunculuğa geçiş yaptı ve birbiri ardına iddialı projelerde yer alarak oyunculuktaki başarısını da gösterdi.
Babamın damadı.
Halıflex işinde acayip para var baba.
Canım evladım.
Yeğenlerimin eniştesi.
Yeğenler! Tavuklar da nar gibi pişti valla.
Geçtiğimiz günlerde yeni şarkı çıkaran Murat Boz aynı zamanda oyunculuğa da devam ederek hem müzikteki hem de oyunculuktaki kariyerini başarıyla devam ettiriyor.
Benim odam mı?
Yok canım, acil bir durum yok. Ben abartıyorum. Alt tarafı hayatım alt üst olmuş. Taş mı düştü kafama? Büyü falan mı yaptırdın?
Ne yapıyorsun ya? Sendeki rahatlık da şalvarda yok.
Beni ancak rüyanda görürsün.
Gel de hadi beni kurtar aşkın dar ağacından. Hiç kurumadı yaşlar, bıktım karanlığımdan.
Alya isimli filmde başrol oynayan Edis ilk sinema filmiyle izleyici karşısına çıktı.
Var olmayan birisiyle görüşüyorum ben. Ama senin evin yok, kimliğin yok. Sana çalışmayı da bırakıyorum.
Oğuzhan Koç oyunculukla başladığı kariyerini sinema filmleriyle geliştirerek başarılı işlere imza attı.
Çık hayatımdan artık. Senin gibi abim yok benim.
Aşk kaç büyümden, aşk dön ölümden, aşk bir sebepten gel gir dünyama. Devam et. Selim abi burada şarkı söylenir mi? Devam et lan!
Kalk. Kim açtı klimayı? Sen mi açtın klimayı?
Bu sefer de sabaha karşı çok sıcak oldu. Dayanamadım, açtım.
Abi şuna bak, yarım depo benzin gitmiş.
Ama yarım depoda benzin var. Bardağın hep boş tarafını görüyorsun.
Bunlar kim ya?
Oğuzhan Koç oyunculukla birlikte yürüttüğü müzik kariyerine başarıyla devam ediyor.
Terliyor ellerim ah, boğazım düğümlendi, aldı verdi, aşk beni yendi. Sevgililer mazide kalmış. Buyurun. Aşkımızın üstü toplanmış, çok zevkli çarşaflar.
Emre Altuğ yıllardır hem oyunculuğu hem şarkıcılığı aynı anda yürüten isimlerden.
E o zaman sen Emre Altuğ'dan diye bir şarkı dinleyelim o zaman. Dan diye.
Ah, nasıl olacak?
E, ne bileyim nasıl olacak?
Sanki gönlüm boş yere yanmış, külleri savrulmuş. Bıraktığın acılar öyle böyle değil, çifte kavrulmuş.
Müdahale etmeyeyim dedim ama bu güzel hanımefendinin mağdur olmasını da izleyemeyeceğim.
<laughs> Yok canım, niye mağdur olayım? Yani önemli değil gerçekten.
Benim için önemli hanımefendi. Çünkü ben dünyaya kadınların rüyalarını gerçekleştirmek için geldiğimi düşünüyorum.
Çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak bu gece.
Murat Dalkılıç da müzikte zirve yapıp oyunculuğa geçiş yapanlardan. Geçtiğimiz yıllarda yönetmen koltuğuna da oturan Dalkılıç, on parmağında on marifet ünlülerden.
Aç. Hoş geldin Muratçığım. Ne haber? Harika. Gel buyur, gel buyur. Ee, ne haber?
Ne yapayım? O kadar çalıştırıyorsun ki ancak vakit bulabildik dinlenmeye.
Tek iyi oldu mu sevişmelerde bitti yok oldu tutku ve ten uyumu sahte hikayenin sahte hazin sonu. Oh.
Serdar Ortaç, Ezgi Mola ve Murat Yıldırım'ın başrolleri paylaştığı Kocan Kadar Konuş filminde konuk oyuncu olarak rol almış ve oyunculuğa devam etmek istediğini söylemişti.
Aa, karabiberi.
Ben
Müzikle birlikte oyunculuğa devam eden Keremcem, Kutsi, Gökhan Keser, Cem Belevi gibi isimler de her iki alanda başarılı işlere imza atıyor.
Sor yerleri yaratan, gökleri yaratan altı günde bilir halimi ona sor. Dertleri yaşatan, derman aratan kara günde bilir halimi ona sor, bana sorma.
Neyi nasıl hissedeceğimi bildiğimi sanırdım. Ama gerçek bir ameliyata girmek inanılmazdı.
Benim gidip Okan Bey'i bir kontrol etmem lazım.
Zaman ilaç sanıp bekledim boş yere, yaraları sararım sanıp ellere. Ağlamışsın haberi geldi kaç kere, gitme dedim sana, gitme dedim sana.
Anneciğim, ya galiba o fotoğraf benim telefonumdan silindi. Bulamıyorum telefonda fotoğrafı.
Yenisini çek o vakit.
Anne ama öyle zırt pırt fotoğraf çekecek aşamada değil ilişkimiz.
Güzel kızlar ha?
Baksana oğlum şuradakine. Şiir gibi şiir.
Ha bir de şiir gibi. Selena'ya gelince Güley'i anlatayım da gör bakalım şiir mi yoksa cinayet romanı mı?
İrem Derici oyunculuğa tam olarak yönelmese de birçok dizide konuk oyuncu olarak rol aldı.
Siz Elif'in babası Hayati Bey değil misiniz?
Hayati kim? Yo, yo.
Size çok hayranım bu arada.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim. Ne kadar tatlısın.
Duyuyor musun?
Duydum, duydum.
yani Adam yok. Hı. Nasıl yok? Adam yok. Adam gibi adam yok Dicle. Bin yıl oldu şu güzelim ellere erkek eli değmeyeli. Sandıklarda bekleyen bin yıllık çeyizlere döndüm Dicle.
Başka türlü biri olsan olurdu ancak. Ben gidiyorum, sen lütfen eğlenmene bak. Nereden bileyim bu kalbimi kim dolduracak? Rahatsız olma başkasıyla evlenmene bak. Ben gidiyorum, hadi sen evlenmene bak.
Türk pop müziğinin güçlü kadın sesleri Hande Yener, Derya Uluğ, Simge Sağan ve Ece Seçkin de dizi ve filmlerde konuk oyuncu olarak kamera karşısına geçmişti.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana ya.
Ay sabah sabah kim bu ya? Patlama geldim. Yine mi çiçek gelmiş? Ver canım, kimden gelmiş?
Günaydın, ne haber? Bir saniye, bir saniye lütfen dinler misin?
Ya sabah sabah ne işin var burada Kemal?
Konuşmaya geldim seninle lütfen.
Ya ne konuşması ya? Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Düş yakamdan ya. Hayatımın hiçbir yerinde olmanı istemiyorum. Nazlı, biz Ateş'le altı ay, üç hafta, iki gündür beraberiz. Birbirimize de deliler gibi aşığız.
Ya Ateş, bu kız ne diyor?
Ablacığım ne diyorsun sen ya? Benim ocağıma niye incir ağacı dikiyorsun? Söylesene doğruları.
Bunları benden duyduğun için çok üzgünüm Nazlı. Ama gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır.
Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı?
Sezen Aksu Avrupa Yakası'nın yılbaşı özel bölümünde konuk oyuncu olarak oynamıştı. Dizide Volkan karakterini canlandıran Ata Demirer'le karşılıklı sahneleri çok beğenilmişti.
Yeteneğin var, peşinden git.
Peki nasıl bir tarz yapayım sevgili Sezen?
Başkası olma, kendin ol.
Sahici sahici gelim diyorsunuz.
Ya da anca gidersin, bilmem artık.
Efendim?
Şarkı söylemek lazım Volkan. Anladın mı? Göreyim seni.
Seni anlamıyor değilim inan ki.
Yaşamak değil esaret sanki.
Hadi benim kendi seçimim sonuçta.
Gülü seven dikenine dayanır yani.
Bu durumda kalbine danışacaksın.
Neye nereye kadar katlanacaksın? O kadar aşkın varsa hemen gel, kalbimde karargah kuracaksın.
Aa, sabredemiyorsun. Aa, fark edemiyorsun. Aa, hissedemiyorsun. Garanticisin, korkuyorsun.